Hoş geldiniz Mehtap Hocam. Bugün bize ne anlatacaksınız, ne konuşacağız? İstiyorsanız ufak bir girizgahla başlayalım.
E, merhabalar. Bugün ilişki bağımlılığını konuşacağız. İlişki bağımlılığı nedir? Bağımlılık, bağlılık arasındaki farklar nedir? İlişkiyi nasıl etkiler? İnsanları nasıl etkiler? Onları konuşacağız. İlişki bağımlılığı deyince ne anlıyoruz? Kendini tanımlamak adına, kendini tamamlamak adına bir başkasına ihtiyaç duymak. Ben kendi içimde halledemediğim bazı noktalar varsa, yalnızlıktan korkuyorsam, yalnız yaşamak noktasında kendimi yetersiz, beceriksiz hissediyorsam bir diğerine ihtiyaç duyuyorum. Bir başkasına ihtiyaç duyarak ilişkin içerisinde olmak nelere sebep oluyor? Karşı tarafı dünyanın merkezine koymaya, onun istek ve ihtiyaçlarına fazla fazla uyumlanmaya, dolayısıyla kendi istek ve ihtiyaçlarımızı göz ardı etmeye sebep oluyor. Belli bir zaman içerisinde de kendi kimliğimizle ilgili bocalamaya sebep oluyor.
Peki bağımlılık ve bağımlılık arasında ne fark var acaba? Bizi bir tık aydınlatsanız.
En temel fark bağlılık ve bağımlılık arasında ilişki içerisinde kişinin kendini yaşayabilme imkanı. Bağımlı kişi eşinin bir parçası olduğunu zanneder. Yani onun davranışlarından, onun hareketlerinden, onun söylemlerinden sorumludur, iç içedir. Ama bağlı insana baktığımızda birey olarak kendi sınırları vardır, kendi düşünceleri, kendi duyguları, kendine dair bir hayatı vardır. Örnek vermek gerekirse e, bağımlı kişi eşini kontrol etmek amacıyla sık sık arar, takip etmeye çalışır, e, sorularıyla her anını öğrenme ihtiyacı duyar. Bağlı kişi ise ilişki içerisinde veya eşinin hayatına eşlik eder. Onun kontrol etme amacı yoktur, merak duygusu vardır, bilgi alma isteği ve ihtiyacı vardır. Bağımlı kişi eşini hayatının merkezine oturtur. Onun istediği gibi giyinir, onun istediği yerlere gider, onun istemediği ya da rahatsızlık duyduğu noktalardan sırf o istemediği için kaçınır. Bağlı kişi ise eşinden gelen bu önerileri göz ardı etmez. Ancak kendi fikrini, kendi düşüncesini, kendi kararlarını da ortaya koymaktan kaçınmaz. Özellikle bağımlı kişiler eşlerinin yokluklarına tahammül edemezler. Eksiklik hissederler, zorlanırlar. Özlemekten daha farklı olarak kendilerini bir yoksunluk içinde hissedebilirler. Bağlı kişilerde ise eşinin yokluğunda hayatla baş etme noktasında herhangi bir soru işaretleri yoktur, zorlanmaları yoktur.
Tabii ki ilişki içerisinde eşimizin özlemi hepimizin başının derdi.
Bu ilişki bağımlılığı dediğimiz durumun sebebi nedir? Onu biraz daha açabilir miyiz acaba?
Aslında ikiye ayırabiliriz. Bunlardan bir tanesi duygusal bağımlılık dediğimiz yapı. Duygusal bağımlılıkta ne olur? Biraz daha duygusal bağımlı olan insanlar ilişki içerisinde pasiftir, kendilerini hayat içerisinde edilgen hissederler. Onun ihtiyacına, onun memnuniyetine, mutluluğuna aşırı önem verirler. Ee, onun istek ve ihtiyaçları doğrultusunda kendi yaşamlarını düzenlerler. Bununla beraber eşin sevgisinden de sürekli şüphe halindedirler. Yani sanki her an gidecek, her an kendisini terk edecek hisleriyle yaşarlar. Diğer taraftan davranışsal olarak bağımlılık gösterenlere baktığımızda onlar biraz daha korku değil de şüphe ve güvensizlik temelinde yer alırlar. İşte o kişiler sürekli eşinin nerede olduğunu takip etmeye çalışan, sorgulayan, kıskanan, sürekli kendisiyle vakit geçirmesi için onu manipüle eden, hatta aile ilişkilerine karışan, arkadaş ilişkilerine karışan, işine kadar karışabilen yapılardan bahsediyoruz. Bu yapıların motivasyonu güvensizlik olduğu için de onlar da sürekli şüphe duyarak, sürekli tedirgin ve tetikte yaşarlar. Mesela duygusal bağımlılıkta eşin hissettiği daha çok suçluluksa, bazen yetersizlikse, davranışsal bağımlılıkta eşin hissettiği duygu baskıdır. Çünkü ilişkide çok dominedir aslında davranışsal bağımlı kişi. Baskındır, talepkardır.
Bağımlılık niye olur? Ee, yani böyle doğuştan mı olur, yoksa sonradan mı olur, ilişkiye göre mi olur, insana göre mi olur?
Genelde baktığımızda karşı tarafın yaşam hikayesinde olan bazı boşluklar, kopukluklar bağımlılığa sebep olabiliyor. En başta bu e, bağlanma dönemi dediğimiz sıfır üç yaş arasındaki anne çocuk ilişkisindeki bağlanma stilleri eşimizle olan ilişkimizin temelini belirler. Eğer orada kaygılı bağlandıysa çocuk, ister istemez yaşamına aldığı diğer yakın ilişkilerde de bu kaygıyı gösterir. Gidecek mi, gitmeyecek mi, benim istek ve ihtiyaçlarımı görebilecek mi, karşılık verecek mi, hep benimle olacak mı gibi sorularıyla yaşar ilişkileri. Mesela karışık bağlanmada da kişi bir yandan eşinin ona olan sevgisini, ona olan değerini kabul eder, alır. Ama karşı taraftan gelen mesajları her zaman aynı düzeyde, aynı tutarlılıkta anlayamayabilir. Aynı davranışa karşı kimi zaman "Aa evet eşim beni seviyor, gerçekten değer veriyor. Aa evet biz birlikte çok mutluyuz" derken Belli bir zaman sonra farklı koşullarda yine aynı mesajı hayır, o bana değer vermiyor, her an gidebilir şeklinde algılayabilir. Tabii ki bağımlılığın diğer sebebini özgüven eksikliği olarak tanımlayabiliriz. Eğer kişi kendini yetersiz hissediyorsa, değersiz hissediyorsa bir başkasına ihtiyaç duyuyor. Yetersiz hissettiği yerlerde bir başkasının o yetersizliklerini kompanse edebilmesi için çaba harcıyor. Bir diğer sebebi ise kaybetme korkusu. Kişi çocukluk döneminde sevgi nesnesi dediğimiz annesini, babasını, kardeşini, değer verdiği insanlardan herhangi birini kaybettiyse, bu ölüm olabilir, bu boşanma olabilir. Fiziksel olarak kayıp olmasa da duygusal olarak kaybettiğini hissettiyse, mesela kardeş konusunda bunu görebiliyoruz. İşte büyük çocuk kardeşi geldiğinde annenin ilgisi ya da babanın ilgisi ona kaydığı için orada anne ve babanın ilgisini kaybetmiş hissedebilir. Bu da kaybetme korkusunu pekiştiren noktalardan bir tanesidir. Kişi eşini kaybetmekten veya başka olanakları kaybetmekten aşırı derecede korku duyduğu için eşine yapışmak ister. Bu yapışmak sadece fiziksel olarak yan yana olmak değil, eşinin bütün yaptığı hareketlerden de haberdar olmak ister. Bağlanma sebeplerinin diğerine baktığımızda ise aşka dair, sevgiye dair, ilişkiye dair kültürel kodlarımızı görebiliriz. Malum bizim kültürümüzde özellikle eski Türk filmlerinden öğrendiğimiz aşk için her şeyi yapmak, aşırı fedakarlıkta bulunduğumuzda ancak bunun sevgi olduğunu, aşk olduğunu düşünmek gibi yapılar da bizim e, ilişki içerisinde nerede duracağımız konusunda bocalamamıza sebep olabiliyor. Ve son olarak da tabii ki bazı e, psikolojik rahatsızlıkların sebep olduğu, işte kaygı bozuklukları gibi, depresyon gibi bazı kişilik bozukluklarının sebep olduğu yapılar vardır. Bu insanlar da yine bir başkası olmadan kendilerini regüle edecek, rahatlatacak, e, güven verecek, değerli olduğunu hissettirecek insanlara ihtiyaç duyarlar. Bu da ilişkiyi bağımlı ilişki haline dönüştürür zamanla.
Peki bu bağımlılık meretine yakalananlara ne önerirsiniz?
Yani aslında e, öncelikle e, hepimizin kendimizi tanıması en önemli nokta. Kendi sınırlarımızı bilmek, kendi istek ve ihtiyaçlarımızı tanımlayabilmekle başlıyoruz işe. Kendimizi tanımaya çalışırken eşimizi de tanımaya çalışmak, anlamak da aslında ilişki içerisindeki e, keyifli akışa destek olan bir nokta. Empati kurmak, anlayış göstermenin temelinde de bu var. Neyi neden yaptığını kavrayabilmeye başladığımızda zaten kafamızdaki pek çok sorunun cevabı kendiliğinden geliyor.
Bağımlılık ilişkinin evrelerine göre farklılık gösterir mi?
E tabii gösterir. Yani sonuçta düşünsenize cicim aylarında hepimiz bağımlıyız aslında. Çünkü zihnimiz sürekli onunla meşgul, yanımızda olması bile nerede, ne yapıyor, bana karşı nasıl hissediyor. Bütün dikkatimiz karşı tarafta. Çünkü o dönemde aslında beynimizde de dopamin salınımında farklılıklar oluyor. Ama sonrasında hani aşkın ömrü üç yıl hikayesinde olduğu gibi zaman içerisinde hem o bağ oluşması, hem karşı tarafı hissettiğimiz güven duygusu, hem ilişkide o karşılıklı alma verme dengesinin biraz daha oturması sebebiyle rahatlıyoruz. O zaman ilişkinin sorumluluğu ve eşimize duyduğumuz sevgiyle de bağlantılı, saygıyla da bağlantılı olarak bağlılık temelli, daha keyifli, hani kendi hayat akışımızla ilişki dengesini daha rahat kurabiliyoruz.
Kişi kendini bağımlı hisseder mi?
Hissedebilir. Yani bağımlı olarak adını koymasa bile ilişki içerisinde ya da kendi iç dünyasında bir şeylerin ters gittiğini tabii ki hisseder.
Peki ne yapmalı o zaman?
Bunun bir sıkıntı olduğunu kabul edip önüne koyması en değerli adım. Yani ben de içimde bir şeyler hissediyorum, rahatsız oluyorum ee, ama bu rahatsızlık hissim fazla dediğinde ve bunu önüne koyduğunda neden rahatsız olduğunu tanımlamaya çalışıp bunun sebeplerini kendi içinde arayabilir. Örneğin eşim şehir dışında olduğunda yoğun bir kaygı yaşıyorum, geceleri uyuyamıyorum diyorsanız e, bir oraya bakmakta yarar var. Yani sevgi nesnesinden uzak olduğunuzda geçmişe dair ne tür anılarınız var? O anıların etkisine mi kapılıyorsunuz? O noktada siz ne hissediyorsunuz, ne deneyimliyorsunuz? Ve orayı nasıl rahatlatabilirsiniz? Bununla ilgili kendiniz ne yapabilirsiniz? Gibi önce değerlendirme, analiz etme, sonrasında orayı rahatlatmak için davranışsal metotlar kullanabilirsiniz. Eğer bununla baş etmekte zorlanıyorsanız tabii ki bir uzmanla görüşmenizi tavsiye ederiz. Tahminimce buraya kadar geldiyseniz ilişkinizi de kendi içinizdeki bağımlılık durumlarında sorguluyorsunuzdur. Bununla ilgili kendinizde fark ettiğiniz, fark etmediğiniz noktalar olabilir. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hepimiz bir miktar bir başkasına, eşimiz olabilir, arkadaşlarımız olabilir, başka şeylere olabilir, ihtiyaç duyabiliriz. Bu bağımlı olduğumuz için değil, insan olduğumuz için. Kavramlar birbirlerine çok yakın.
Dediğim gibi geçirgen fakat bizim biraz daha destek almasını arzu ettiğimiz grup bunu sık, şiddetli ve sürekli yaşayan grup. Kendimizi yargılarken, sorgularken bunu da göz önünde bulunduralım lütfen. Bir diğer noktada da tabii ki bu videolar devam edecek. Merak ettikleriniz, dinlemek istediğiniz konuları lütfen bize iletin. Ben ya da meslektaşlarım o konularla karşınızda olmaya devam edelim.
Peki Mehtap Hocam, abone ol demeyelim mi? Ve çan olayına hiç girmeyelim mi?
O, onu kendi inisiyatiflerine bırakalım.
<laughs> Peki, teşekkür ederiz. Çok güzel oldu bu arada.
Sevgiler.
Çok güzel oldu bu arada.